Merhaba, bugün Dubai'de kedi kafeye gidiyoruz ve kahküllerime elveda diyorum yani. Hani kahküllerim gitti <laughs> rüzgardan. Çok sıcak, bayılacağım birazdan ama kediler için buna değer yani. O kedileri göreceğim, o kedileri göreceğim. Yaklaşık yedi yüz metre falan yürüyeceğim. Evet, birazdan ölmek üzereyim ama <laughs> kedi göreceğim yani. O, o kedileri göreceğim. Kahkülüme de gerçekten veda ettim. Gülüm yok artık. Ama her neyse gidiyoruz. Evet, video çekerken utanmasa belime değecek olan fiyongumu fark etmedim. O yüzden onu yok sayalım. Gerçekten iki tane kedi için <laughs> çektiğim sıcağı anlatamam. Ve tabii ki de kahküllerimin dramını anlatamam. Görüyorsunuz zaten nasıl bir dram içinde olduklarını. Benden başka yürüyen salak da yok bu arada. <laughs> Ama ne yapayım yani? Park yeri yoktu. <laughs> Her neyse, kedi göreceğiz. Kedi göreceğiz. Forehead reveal yani bir de. Bye bye. Tamam, hesaplamalarıma göre yaklaşık üç dakika kaldı. üç dakika daha yürüyeceğim bu sıcakta ama yakında gözüküyor. Hadi bakalım. Geldik sonunda. Çok tatlı. Merhaba. Merhaba. Gel. <laughs> Çok komik bakıyor. Merhaba. Beni sevmedin mi? Kedileri besleyebiliyormuşum. Şimdi treat verdiler. Çok tatlılar. Gel. Gelmek ister misin? Kokluyorsun ama yemiyorsun. Okey. Oh, çok güzel. Sen ister misin? Aa, yiyor. Çok tatlı. Çok tatlı. Kameraya merhaba demek ister misin? Elimi yiyeceksin. Sakin ol. Elimi yiyeceksin. <laughs> Niye dondun? Niye dondun? İster misin? Bir tane daha var elimde. Elimde bir tane daha var. Bak. Heh, aferin. Seni sevebilir miyim? Sevecektim sadece. Seveyim mi seni? Çok sevilmeyi sevmiyorsun sanırım.
Çok tatlı. Gel. Gelmek ister misin? Merhaba.
Sonra Mert'in birine tırmıklar da başımıza iş
Merhaba. Sevebilir miyim seni? Aa, sevilmek istemiyorsun. Tamam. Bana baksana. Merhaba. Evet. Şimdi bir oturacağız. Kedilerin hiçbiri gelmiyor bu arada. Kırıcı bir şekilde kedilerin hiçbiri gelmiyor. Matcha latte aldım. En azından matcha içeceğim yani. <laughs> En azından matcha içmiş olacağım. Kedi görmesem bile. <laughs> Kedi bana sevdirmese bile matcha içeceğim. Aa, geliyor galiba. Sanırım gelmiyor. Şu an masanın köşesinden bana bak. Hello. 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 Merhaba. Kamera o kamera. Merhaba. <laughs> Merhaba. Telefon charm'ımı mı beğendin? O senin için değil ama. O senin için değil. Canım benim, o senin için değil. Niye bu kadar istiyorsun matcha latte mi? Niye bu kadar istiyorsun matcha latte mi? <laughs> Tamam. Tamam, artık matcha mı istemiyor sanırım. Gidiyor. <laughs> Evet. Neyse. <laughs> En azından matcha'nın tadına bakabiliriz. Çok tatlı kediler var. Şu matcha'yı bir içeyim. Sonrasında kedileri sevmeye devam edeceğim. Sanırım kameram bir tane kedinin çok ilgisini çekti. Tam bana bakıyordu. Şu anda yanıma geliyor. Merhaba. Gelmek ister misin? Evet, karşıma yattı ve karşılıklı oturuyoruz kediyle şu anda. Merhaba. Yanıma gelebilirsin karşımda oturmak yerine. Kediler acayip tatlı ama kediler sevdirmiyor. Ve mesela Scottish Fold falan var ya da British Shorthair falan, hani zaten sevdirmeyen cinsler. Benim de iki tane kedim onlardan olduğu için onlar da sevdirmiyor. Şimdi buraya para verdim ve para verdiğim kediler de sevdirmiyor. Benim dramım ya. Bu benim galiba kaderimde olan bir şey. Yani ne evde kedi sevgisi görüyorum ne de dışarıda para verince kedi sevgisi görüyorum. Kader. Video devam etmeden önce küçük bir hatırlatma. Beni sadece cins kedi köpek seven insanlardan sanarsanız hayır, ben elimden geldiğince sokak hayvanlarını besleyip sahiplendiriyorum. Burada böyle bir kafeye gitmemdeki tek amaç böyle bir atmosferi görmekti ve böyle bir deneyim yaşamaktı. Zaten videonun geri kalanında da bundan bahsedeceğim. Merhaba.
Sanırım bir tane kedi geliyor. Sanırım bir tane kedi bana geliyor. Gel. Siz görmüyorsunuz ama kediyi. Bakın bu... Allah kahretsin yani. Allah kahretsin. İlk defa bir kedi yanıma geliyordu. Kedi yanıma gelmekten vazgeçti. Evet. Um, hiçbir kedi yanıma gelmedi. Ben de yalnız yalnız matcha mı içeceğim ya? En azından, en azından matcha var. En azından matcha latte içiyorum. Ama yani tam da karşımda duruyorlar. İnsan bir yani kibarlığına gelir. Şunlara baksanıza. Kibarlığına gel bir merhaba da git yani. Beş dakika dur git. Top atıyorum hayvanlara. Hayvan topa bakıyor. Hani insan, <laughs> insan bir peşinden iki dakika koşar bir şey yapar yani. Bakıyor, topa bakıyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık on beş dakika oldu. <laughs> Hala bir kedi bana gelmedi yani. Ben de matcha latte A S M R yapayım bari. A S M R. Kediyle göz göze geldik daha demin. Kameraya bakmak ister misin? Merhaba. Allah rızası için bana gel. Yalvarıyorum sana, lütfen bana gel. Gelir misin buraya? Evet, bu kediler biraz romantik sanırım çünkü karşımda oturmayı tercih ediyorlar yani yanıma gelmektense. Biraz romantizm meraklısılar. Olabilir, okey. Okey. Çok tatlılar. <laughs> Geldi. Geldi. Merhaba. Allah rızası için korkma lütfen. Üzerime falan atlama yani. Şu an etrafımda bir sürü kedi var ama hiçbiri bana da gelmiyor yani. Merhaba. Koklat. Tamam, koklama. Lütfen önümde fight atmayın. Gel. Abi sevdirin Allah rızası. Oh. Bye bye. Bye bye. Benim kedimin aynı, aynı şeyini yaptı yani. Aynı hareketini yaptı. Şöyle şu şekil büktü yani sırtını. Aynı benim kedim yani. İkisini de anlamıyorum. Yani ben kedi olsam sevdirirdim. Her neyse biz e, maça içmeye devam edelim yanındaki kediyle. Keşke yanıma da gelsen yani. Arkamda dikilmek yerine yanıma da gelsen. Seni sevebilirdim. Eminim sen de severdin yani, seni sevmem. Ama okey. Okey, gelmiyorlarsa gelmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Sadece varlıklarını, varlıklarını kabul edip varlıklarından mutlu olmak gerekiyor sanırım. Ama gerçekten çok tatlılar yani do- dokunmak istiyorum, sıkmak istiyorum. Ah.
Ama gelmiyorlar yani. Her neyse. Aa, merhaba. Artık kedi görünce şaşırıyorum yani. <laughs> Yakınıma bir kedi gelince şaşırıyorum. Bana mı geldi diye. Evet, um, kedilerin bana gelmemesine alışmaya başladım. Sanırım şu an sadece kedilerle aynı odada olduğuma şükrediyorum. Yani çok tatlılar çünkü. Çok pofuduklar ve ben pofuduk kedi çok seviyorum. Ve kendi kedilerimi özledim. Kendi kedilerimi özledim. Buradan um, Nero ve Gümüş'e mesaj göndermek istiyorum. Buradan Nero ve Gümüş'e bir mesaj göndermek istiyorum. İzin verirseniz. Sizi çok özledim. Lütfen. <laughs> Sizi çok özledim. Aferin sana. Çok güzel tırmalıyorsun. Aferin sana. Tamam, sen de tırmala. Yanıma gelmek ister misin? Kedi bana duyuldu attı galiba yani. Duyuldu attı hayvan bana. Tamam, gelme yani. İstemiyorsan gelme, tamam, özür dilerim, gelme yani yanıma. Tamam, artık maşa lattem de bittiğine göre yerimi değiştirme kararı aldım. Yerimi değiştireceğim, belki kediler burayı sevmiyordur. Benim kendimi avutma çabam yani gerçekten. Yerimi değiştireceğim. Hadi bakalım nasıl olacak yer değiştirdiğimde. Lütfen benim kucağımda da böyle uyur musunuz? Yalvarıyorum yani. Sen buraya, buraya mı otursam acaba? Sevdiren bir adet kedi buldum. Merhaba. Merhaba. Şimdi kedinin yanına oturmayı deneyeceğiz. Lütfen beni yadırgama. Burada, burada değilmişim gibi davranabilirsin. Çünkü bana bakıyor çünkü biraz. Hazır mısın kedi? Evet arkadaşlar. Um, oturuyoruz karşılıklı. Merhaba. Ne yapacağımı bilemedim şu an. Kediyi de kaçırmak istemiyorum yani. İyi anlaşıyoruz galiba kediyle. Mikrofona bir şey demek ister misiniz? Sanırım bir şey demek istemiyor. Evet, sanırım mikrofon diyeceği bir şey yok. Sevdiriyor. Sevdiriyor, bu artı bir <laughs> puan. Çünkü yani yarım saattir sevdiren bir adet kedi buldum, o da bu. Aferin sana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şu an gerçekten mutluyum. Bu an için ölüyordum yani. Bu an için öldüm bittim. Ve, ve benim büyük kedime benziyor. Benim kedime benziyor. Biliyor musun, sen benim kedime benziyorsun. Ama biraz daha büyüksün benim kediden.
Evet, bir tane kedi hapşurdu ve tüm burnunu, tüm burnunu çıkardı. Ve şu an sümüğünü yiyor. Evet. <laughs> Temizliyorlar şu an, burnunu temizlemeye geldiler. Bak arkadaşın hapşırdı. Sadece bir tane kedi olsam. Tek derdim uyumak ve hangi ödül mamasını yediğim olsa yani. Onun yerine üniversitede makale yazmak zorundayız. Değil mi? Evet, sanırım bu hanımefendinin çok diyecek bir şey yok. Gerçi beyefendi de olabilirsin. Cinsiyetin ne? Kedi mutlu en azından. Yani kedi yanımda mutluysa ben de mutluyum, sıkıntı yok. Tamam, ben sadece benim yanımda oturmasından mutluyum yani. Hani çok bir şey yapmasına gerek yok. Yanımda da otursa yeterli bakın. Sevdiriyor mu? Sevdiriyor. Kedi büyük ihtimalle benim defolup gitmem için <laughs> bekliyor yani ama hayır, gitmeyeceğim. Kucağımda uyusan her şey daha güzel olabilir, biliyor musun? Seviyorum seni. Maalesef sanırım bu kediye veda etmek zorundayım çünkü klima direkt buraya vuruyor ve öleceğim yani soğuktan. Soğuktan ölmek üzereyim. Sen rahatsın tabii, senin kürkün var. Bak benim kürküm yok. Seninle vakit geçirmek bir onurdu. Sevdirdiğin için teşekkür ederim. Defolup gittiğim anı çok bekliyor. Şu an defolup gidiyorum, merak etme. Gel. Sanırım sorun bende. Sanırım sorun bende. Kediler tarafından sevilmiyorum. Zaman bitti. Ee, iki adet kedi sevdim. Olsun. Olsun. İki adet ya, adam olana fazla bence. Olsun. Tatlıydı. Çok büyük bir sıcak yedim şu an. Çok kötü bir sıcak dalgası yedim şu an. <laughs> Yani fikrimi sorarsanız hmm, çok tatlıydı kediler. Yani zaten çok aşırı güzellerdi. Hani cins kedi olup olmaması beni çok şey yapmıyor. Yani ben kedi olsa yeter yani. Ben her kediyi severim. Ama hani böyle çok pofuduk, çok tüyleri ya çok güzellerdi. Ama hani cins itibariyle hani hayvanları da suçlamak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi benim kedilerim de öyle o cinsten. Mesela bende Scottish Fold kırması bir şey var. Bilmiyorum. Kedimin ne olduğunu bilmiyorum. Yani kırma bir şey. Eee, bir de British Shorthair. Sanırım British Shorthair var. Ve hani benim kedilerim de sevdirmiyor. Hani şu kediyi sevdiğimde şu şekil bir şey yaptı ya. Onu benim British kedimin aynısı yani. Aynı hareketi yapıyor. Yani doğaları gereği sevdirmiyorlar sanırım. Ama hani kedi kafe için nasıl desem ya büyük ihtimalle böyle bir şehirde insanlar sokak kedisi koysanız gelmez yani. Şahsen ben gelirdim. Ve büyük ihtimalle kediler çok daha sevecen olurdu. Ben gelirdim ama hani ya biraz daha görünüşte para veriyorsunuz bence.
Ya kediler tatlı mıydı? Tatlıydı ama kaç lira oluyor? Ben girişine beş yüz lira verdim. Yani beş yüz tarzında bir şey verdim. Ee, artı içecek falan filan. Hani ya o paraya kedinin biraz kucağımda yatmasını, biraz sevdirmesini isterdim. Ya bence cins kedi seçmelerinin dediğim gibi, yani tekrar ediyorum ama hani tek sebebi biraz daha estetik görüntü olmuş. Çünkü ya o kedi cinsiyet, cinsiyeti diyecektim. O kedi cinsini sevdirmeyeceği çok bariz yani. Yani bilen bilir şahsen. Ben o kedileri gördüm, dedim ki "Hmm, tamam." İçimden dedim tabii ki bunu dışıma vurup manifestlemek istemedim. Dedim ki aha sıçtık yani <laughs> bunlar bana gelmeyecek. Hayır dedim. Ve rüzgar gene geldi. Gördüğünüz üzere gene kahkülüme veda ediyoruz. Dediğim gibi <laughs> abi, bir şey çekmeye çalışıyorum ama yani sizi de alnımı flashlıyorum ya. Alnımı flashlıyorum. Alnımı flashlanırken çekmek de çok istemiyorum. Ama yani evet, yapacak bir şey yok yani. Rüzgarı durduramadığım için, Mikail olmadığım için aa, devam ediyoruz böyle. Neyse, devam ediyorum. Ve saçımı her her kesitte farklı şekilde göreceksiniz ama yapacak bir şey yok yani. Zaten saçım kıvırcık olduğu için normal bir havada da bir şöyle şöyle gidip geliyor ama şu an rüzgarlı olduğu için ekstra gidip geliyor. Her neyse, devam ediyorum. Bu sefer devam ediyorum gerçekten. Hani dediğim gibi çok estetiğe para vermek olmuş. Um, ya o yüzden açıkçası on üzerinden kaç veririm? altı veririm çünkü hani insanlar çok tatlı, çalışanlar. Kediler de tatlıydı yani. Kedilere zaten puan verdim. İçecek de güzeldi. Hani ortam falan da çok güzeldi. O yüzden bir altı veririm. Yani kedi tercihi yanlış olmuş bence. Çünkü böyle çok daha sevecen ırklar seçebilirdiniz. Veya hani burada sokak kedisi hiç görmedim. O yüzden sokaktan alıp koyabilirsiniz de diyemiyorum. Çünkü sokakta kedi köpek yok yani. Ama eğer varsa ki benim görmediğim hayvanlar, sokaktan alıp koymanız hem yani hayvanlar için hem de müşteriler için daha iyi olurdu. Gerçi büyük ihtimalle buraya gelen adamlar benim gibi beş yüz liranın derdine düşmüyor ama ben düşüyorum. Ben düşüyorum çünkü beş yüz lira. Hani dediğim gibi on üzerinden altı falan veririm. Yani dört puan kırmamın sebebi dediğim gibi sadece göze hitap etsin diye koyulmuş kedi cinsleri gibiydi. Hani o yüzden çok onaylamadım bunu. Keşke eğer sahipsiz hayvanlar varsa sokakta onları koysaydınız, en azından bir yuva edinselerdi. Çünkü çok sıcak yani, ben bile duramıyorum, hayvan nasıl dursun yani sıcakta. Hani keşke öyle bir mantığı olsaydı. Olmadığı için puan kırdım. Bir de kedi cinsleri yüzünden dediğim gibi. Ama yapacak bir şey yok. Kediler tatlı mıydı? Tatlıydılar. Hatta bir tanesi tam çıkarken adam geldi, hani süreniz doldu dedi. <laughs> Tam çıkarken kucağıma falan geldi. Böyle sevdirmeye falan çalıştı. Yani son dakika mı yapıyorsun bunu gerçekten? Bunu gerçekten son dakika mı yapıyorsun? En azından kendi kedilerime olan özlemimi gidermiş oldum. Öyle düşünmek lazım. <laughs> Kendi kedilerime olan özlemimi gidermiş oldum. Ve kahkülüm yeter, alnımı gördünüz artık. Yani YouTube'a yüklediğim ilk video, TikTok dışında bir platforma yüklediğim ilk videoda da alnımı şok diye insanlara göstermeyi düşünmüyordum ama Rüzgarın farklı planları varmış. Ya özür dilerim, çok e, <laughs> güzel bir manzara olmadı ama aldım yani. Arkamda flamingo var. Flamingo kardeş. Nerede flamingo? Burada. Sevemiyorum ki abi. Yön algım da yok ki. Kamerada bile elimin nereye gittiğini göremiyorum yani.